Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'ta özel çıkartmaya çalışacağız. Aslında benim bayağı bir karakterim var da. Neyse. Aslında benim özelim de var. Olmazsa size karakterlerimi göstereyim. Bayağı bir var karakterlerde. Bayağı bir efsane ve bayağı efsane. Yani bayağı efsane var. Ve gördüğünüz gibi 4 tane özel var. Ama ben sizlerle çıkarmak isterim bir tane arkadaşlar. O yüzden hadi mağazaya girip şöyle 10 tane açalım abi. 10 tane. Hadi bir özellik diyelim abi. Bir de ilk çarktan özel çıkıyormuş. Ne güzel olurdu. Hadi ya, efsane geliyordu. Tamam. Bunların hepsi var. Şu anda ne yalan söylesem uçaktaki bütün karakterler var bende. Özeller bile. Neyse. Hadi. Evet. Bir efsane de vardı bende. <laughs> Niye istedim bilmiyorum. Bende var. Hadi. Evet, kız efsane oldu. Kız efsane. Ha. Ah. İlk şark bize uğursuzluk getirdi. Şöyle bir 10 tane daha açalım arkadaşlar. Hadi. Hadi. Altın efsane bu geldi. Hadi efsane gelseydi. Neyse. Neyse. Hadi ya, efsane geliyordu. Destanslar iyiyim. Efsane ve destanslar benim için kötü, efsaneler de kötü ama özeller ha iyi. Zenginiz. O kadar paramız var yani, niye? O efsane. Tamam. Hayır ya. İki tık ileri git çıkıyordu.
Bu bir gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Hayır. Lütfen. Çıksın hadi şu özel. Söyleyin abi gelsin. Bu kadar param gidecek şimdi bak. İlerisi sorumlusu oyun. Ha! Efsane geliyor. Hadi! Hayır! Geliyordu. Geliyordu. Tamam. Yeşil iskelet. Geldi. Robot. Ya, eskimiş, püskümüş bir robot. Ya keşke bir tık ilerleseydin ya. Hadi! Ananı sikeyim geliyordu. Hayır ya. Hayır ya. Ya bu özel abi ya. Efsane geldi. Tamam. Ben bugün o özeli çıkartmadan bir yere gitmeyeceğim kardeşim. Bana ne? Bana ne yani? Bugün sizlerle o özeli çıkartmadan bir yere gitmiyorum ben kardeşim. Bana ne yani? Efsane geliyordu da gelmedi. Neyse. Aslan. Böyle artık ama ha.
Hadi abi böyle böyle. Hadi. Ananı sikeyim. Geliyordu ya. Siktir. Ya bak ben bu oyunun yapımcısını bulurum derim ki. Sen niye takipçilerimizle bir özel çıkartmıyorsun falan ama neyse. Tamam yeter artık. Yeter. Ben 5 tane olsun. Yeter ama artık bir özel gelse ha. Lan, lan si. Yeter ama. Cidden yeter artık. Kanka kardeşim bak böyle ver artık ama he sinirleniyorum. Buraya mı okuyayım? Ya yeter artık bir özel var. Şu an onun içimden küfür ediyorum. Ya bir özel vermiyor. Efsane bir destansı geliyor ama bir özel gelmiyor. Bu ne biçim bir şeydir? Yeter artık bir tane özel gelse ama lütfen ha. Lan git ikilerle yedin. Hadi. Ha siktir. Ama yeter ama koyayım. Bir tane var ya. Oç. Orospu. Ha şu altı çevirmeden çıksın bari bana. Ya bir tık ilerleyeydi. Bu oyun galiba takipçilerimizden nefret ediyor ya. Birazcık öyle sanki. Lan böyle versene gerizekalı. Oç. Hadi. Hadi ya hayat ya. Yeter abi ya. Bir tane özel ver artık ya. Öf.
Ya şu şey buradan gelsin bana lütfen artık ya. Artık sinirlenmeye başladım. Moralim bozuldu. Lan ya bir siktir git Allah rızası için bir tane özel var ama ya hadi ya. Ya bu nedir? Al lan. Ben bunu yine özele çıkartacağım kardeşim, bana ne. Ya niye hiç özel çıkmıyor? Ya sikeceğim ben bu oyunu ha. Yani bir özel gelsin artık yani. O kadar çok açtım ki. Ha. <coughs> Arkadaşlar birazcık hastayım bütün. Neyse. Ya bir iki tık ileri gitseydi. Yarım. Ya bir tık ileri gitseydi keşke. Ya gerizekalı oyun. Ya efsane ve destansı yağdırıyor ama bir özel vermiyor yani. Ben bu işten ne anladım şimdi? Ya bak sikeceğim. Zor. Yeter ama koyayım lan, yeter. Bu ne ya, yeter. Bu özeller artık ha. Sikeceğim bu iş böyle işi. Ya bu özel gelsin artık ama yani bıktım ya, bıktım. Nedir abi ya, yeter. Allah belanı versin neymiş oyun. Ya çarkım Allah belasını versin. Oyun bağlayamadım ki şimdi. İkisine de versin valla. Ya. <coughs> Yeter ama yeter yeter yeter. Lütfen artık yeter. Lan yeter.
Yeter artık, bir tane olsun ya. Gelsin artık bir tane. Amına koyayım sen ben. Ya bak, bir özel gelse anlarım, tamam mı? Bir özel gelsin, bu oyunu bir de oynamayacağım ha. Ya ben şimdi bu videoyu niye çektim onu da anlayamıyorum ki valla. Ya bir tık ileri git. Hadi. Sonunda. Sonunda. Arkadaşlar sonunda bir özel çıkartabildik. Ama gıcık oldum ya. Hem o kadar param boşa gitti. Neyse, sizin için değer. Tabii bilsin. Bir de ikinci özel çıkıyormuş. Ne komik olurdu. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like ederseniz çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay.